E, projeyi biz toplumdaki şiddet olaylarını engellemek için tasarladık. Ve proje cidden hocamın dediği gibi maliyeti düşük olduğu için seri üretime geçtiğinde de e, çok fazla satılabilir ve yapılabilir bu ürün. Projemizde de toplam altı adet sensör var. üçü ön kısımda ve üçü arka kısımda. E, bu sensörler üzerine gelen herhangi bir darbeyi algıladıkları anda, bu şekilde telefondan da göstereyim. E, telefondan daha önceden şu kısma kaydetmiş olduğumuz numarayı arıyor. Bu da şu şekilde oluyor. Hatta size de göstereyim uygulamalı olarak. Buraya gördüğünüz gibi bastırıp çektiğim anda alarm durumu diyor. Ve kaydettiğim numarayı hemen arıyor. Oyunun, ürünün çalışma prensibi bu şekilde. Tamam, çekebilirsiniz hocam. Arıyor gördüğünüz gibi. Şöyle kapat. Ee, kadınlar, çocuklar, yaşlılar, engeller ve hatta hayvanlar. Çünkü günümüzde hayvanlar bile şiddet görebiliyor. Ee, zaten bugün gün, günümüzde ka- kanalları açtığımız anda elbet bir şiddet olayı duyuyoruz. Bu da cidden çok büyük bir sorun. Ee, çevremde çok böyle bir olay yaşamadım ama haberlerde çok fazla duyduğumuz için böyle bir ürün tasarlama gereği duyduk.
Şimdi biliyorsunuz toplumda şiddet konusunda, yani darbe konusunda kanunlarımız çok ciddi önlemler alıyor son yıllarda özellikle. Bunun yanında eğitim sistemimiz de <clears throat> bununla alakalı eğitimler veriyor. Ancak somut bir biz bir çare bulalım istedik. Bu amaçla mobil bir ürün, yani giyilebilir teknoloji ürünü tasarladık ve bunu da prototip haline getirip Türkiye Girişimciler Buluşması'nda sergiledik. Şöyle aslında çok amaçlı e, işlevi olan bir ürün. E, toplumda sadece kadınlar değil, e, e, yaşlılar, çocuklar, hatta hayvanlar bile şiddet görebiliyor. E, biz onlara yönelik bir ürün tasarladık. E, belirli bir darbe eşiği var aslında. O darbe eşiğinde e, algılayan bir ürün. E, darbeyi algıladığı anda e, telefonda ekli olan kişiye e, arama yapıyor. Bunun üzerine kurulmuş mobil bir uygulama. Darbe hissedildiği anda o kişilere e, ölümcül bir darbe alınmadan önce e, emniyet güçlerimiz olay yerine gidip e, önlem alabilsinler istedik. E, emniyet güçleri için aslında altı aylık bir izin süresi gerekiyormuş. Bunu da araştırdık.
E, bizim üç aylık bir e, ürün prototip süremiz maalesef e, oldu. E, biz e, KADES uygulaması üzerinden hani emniyet güçleriyle yerel ve güncel e, izinler alındıktan sonra bence birleştirilerek e, harika bir ürün ortaya koyacağımızı düşünüyoruz. Bundan sonraki süreçte zaten faydalı model olarak bu ürüne biz başvurumuzu yaptık. E, ürünümüz eğer hani kabul görürse e, inşallah e, teknolojik bir ürün olarak da yatırımcılardan da destek görürsek e, seri üretime geçer diye düşünüyoruz. Yani öyle bir tahminimiz var. E, bu şekilde emniyet güçleriyle de KADES uygulamasıyla da birleştirilip e, daha böyle somut e, bir ürün belki de e, topluma kazandırmış oluruz. Çünkü bizim ürünümüzün şöyle bir özelliği var. Ürünümüz gerçekten ucuz maliyetli bir ürün. E, ürünümüzü yaparken bile bin altı yüz liralık bir masraf yaptık. O da e, testleri yaptığımız halde. Yani çok fazla e, sensör vesaire kullandık. E, ürün seri üretime geçtiği zaman beş yüz liralık çok küçük bir rakamla e, satışa çıkacaktır diye düşünüyoruz.
E, toplam altı noktada var. Üçü önde ve üçü arkada olmak üzere.